Merhaba, ben Buse Berber Örçen. Ben her zaman laboratuvarı çok seven birisi oldum. Hatta okul hayatımda bile. Derslerimden arta kalan zamanlarımda iki aile laboratuvarımız vardı ve orada gönüllü olarak çalışıyordum. Besinlerin ve yiyeceklerin çok hızlı bozulmasına karşın bir çözüm üretmeye karar verdim. Ve bu yolda yürümem için biyoloji eğitimi almama gerek vardı. Ve aldım da. Aynı zamanda meyvelerin ve sebzelerin raflarda uzun ömürlü olması için iki bin on dört yılında Nonomic isimli çalışma enstitüsünü kurdum. Make X adlı, e, formülü buldum. Ve bu sayede hem organik hem de uzun ömürlü yiyeceklerimiz oldu. Ve bu çalışmamın patentini aldım.